Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli, güzel bir tiramisu yapacağız. İsterseniz kupta, isterseniz dilimleyerek yapabileceğiniz bir e, tiramisu tarifi vereceğim. E, kreması o kadar lezzetli ki şimdiye kadar yaptığınız tiramisu'nun bütün tariflerini unutun. Bence bu tarifi mutlaka deneyin. E, un kokusu yok, e, yumuşak, dokulu bir krema yapacağız. Şimdi malzemelere geçiyorum. Öncelikle bir litre sütümüz var. bir bardak toz şeker, iki tane yumurta sarısı, iki çorba kaşığı nişasta, üç çorba kaşığı unumuz var. Ben nişasta da ekliyorum. Sadece un tadını sevmediğim için nişastanın verdiği dokuyu seviyorum. Bunlar e, kreması için. Daha sonra kapattıktan sonra içine bir paket vanilya. Bu dört yüz gramlık bir labne peyniri. Bunun yarısı, yani iki yüz gramlık bir labne peyniri kullanabilirsiniz. Onu ekleyeceğim. E, kahve sosu için de burada iki üç yemek kaşığı kadar e, granül kahve var. Ve bir yemek kaşığı kadar toz şeker var. Ben çok fazla toz şeker eklemedim. E, kahvenin verdiği acılığı sevdiğim için. İsterseniz damak tadınıza göre biraz daha arttırabilirsiniz. E, ve iki pakette kedi dili bisküvim var. Öncelikle tarife başlamadan önce bir litre sütümü tencereme alıyorum. Bu biraz ısınmaya başladığı zaman kremasını yapmaya başlayacağım. Bu ısınırken ben şimdi yumurtalı harcını yapacağım. Yumurtalı harcını yapmadan önce krem şanti ve üzerine elemek için kakao söylemeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. Çocuk olunca insanın aklı birazcık gidiyor. Önce iki tane yumurta sarımı, bir bardak şekerimi güzelce çırpacağım. Şekeri yumurtanın içinde eritene kadar çırpmaya başlıyorum. Karıştırabildiğim kadar karıştırdım. Şimdi üzerine iki çorba kaşığı nişasta, üç çorba kaşığı da unumu ekleyip karıştırmaya devam edeceğim. Bu bayağı koyu kıvamlı bir e, karışım olacak. Sütle yoğurt açar gibi açacağız bunu. Evet, şöyle toz halinde bir karışım oldu. Şimdi bunun sütümün ısınmasını bekliyorum. Onunla beraber açacağım. Sütüm yavaştan kaynamaya başladı. Şimdi bundan birer kepçe alıp yavaş yavaş bu karışımıma döküp karıştırıyorum. Şöyle pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar karıştırdım. Biraz hızlı karıştırırsanız en azından topaklaşmaz. Şimdi kaynayan sütüme kremamı, yaptığım yumurtalı harcı döküp hızlıca karıştırıyorum ki topaklaşmasın, çünkü hemen yoğunlaşmaya başlayacak.
Şöyle göz göz olmaya başladı. İki taşım kaynatıp kapatıyorum hemen. Kremamı daha çabuk soğusun diye şöyle bir karıştırma kabına aldım. Üzerine bir paket vanilyasını ekleyip çırpıyorum. Şöyle çok güzel bir krema oldu. Zaten tiramisu'nun bütün marifeti kremasında aslında. Lezzetli bir krema oldu mu her türlü güzel bir tiramisu yapmış oluyorsunuz. Kremamın üstünü şöyle bir buzdolabı poşetiyle kapattım. Üstü kabuklanmasın, daha çabuk soğusun diye. Şimdi kahveli sosunu yapacağım. Ben böyle büyük bir borcam seçtim daha rahat ıslatabilmek için. iki bardak sıcak su, şekerim ve kahvemi de ekleyip güzelce kahve içinde eritiyorum. Kahveli sosum da hazır. Şimdi hepsini birleştirme zamanı. Şöyle kahveyle ıslattığım kedi dillerimin alt sırasını dizdim. Şimdi kremasını koyacağım. Kremam iyice soğudu. Şimdi çırpıyorum birazcık. Bu noktada içine bir paket krem şanti koyuyorum. Bir de onunla güzelce bir çırpacağım. Daha sonra labne peynirini ilave edip kremamızı bitireceğiz. Evet, yüz gram kadar labnemi de ekledim. Şimdi bir de bununla çırpıp artık kaselerime paylaştıracağım. Şöyle çok güzel bir krema oldu. İsterseniz bu kremayı e, içine labne koymadan pastacı kreması olarak da kullanabilirsiniz. Etimek tatlısında kullanabilirsiniz. O kadar lezzetli bir krema ki hemen hemen bütün tatlılara uyuyor yani. Bir kat kremamı koyduktan sonra kalan bisküvilerimi de ıslatıp üstüne dizeceğim. En son kremamı da koyup süslemeye geçeceğim. Ben kremamı şöyle bir sıkma torbasının içine aldım. Şöyle şekil vererek sıkıyorum. Gördüğünüz gibi asla şeklinde bir oynama yok. Krem, e, labne peyniri koyduğumuz halde. Gördüğünüz gibi tiramisumuz hazır. Şöyle kuplarla da koydum üç tane. Servis zamanı üzerine kakao eleyeceğim. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. E, şimdi dolaba koyacağım. Minimum üç dört saat. Eğer vaktiniz varsa bir gece dinlendirirseniz daha iyi olur. Evet, tiramisularım hazır. Ben de böyle pastacı süsler vardı. Üstüne onlardan ekledim. Şöyle katlarına da bakabilirsiniz. Şöyle bu da kuplardaki. Şimdi tadıma geçelim. Evet, sıra geldi tadıma. Ben tiramisu'nun yanında kahveyi, filtre kahveyi çok seviyorum. Ee, denemenizi tavsiye ederim. Şimdi doku testine gelelim. Şöyle görüyorsunuz yumuşacık bir kreması var. O kadar lezzetli ki. Evet, şöyle.
Mükemmel bir tadı var. O kadar hafif bir krema ki emin olun yapan herkes çok memnun kalacak. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma üye olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.